Evet kıymetli izleyiciler, Araklı'dayız. Araklı'nın cennetindeyiz. Gerçekten cenneti diyoruz çünkü Araklı'da gerçekten bir avuç böyle insanın neler yapabileceğini görüyorsunuz. Güral Bey, nasılsınız Güral Bey?
İyiyim, sağ olun, teşekkürler.
Yani böyle bir pazar sabahı sizle birlikteyiz. Tabii bu anlamda çok güzel bir hayra da vesile oluyorsunuz. İlçemize gelen yaklaşık 465 tane depremzedenin bir kısmını burada müessesenizde
paylaşıyoruz.
Paylaşıyorsunuz. Evet.
Evet, biz de diyoruz, soframızı paylaşıyoruz. Depremzede kardeşlerimize tekrar geçmiş olsun diliyoruz. Ölülerimize rahmetler diliyoruz. Allah bir daha böyle bir felaket nasip etmez inşallah diyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yine de olacağız. Duyarlı vatandaşları da görüyoruz. Gerçekten ülkemizde bayağı bir duyarlılık sergilendi. Bundan da çok memnun olduk. Dünyaya örnek olsun diyoruz.
Yani evini, aşını paylaşan insanlarımız var. Bu da çok güzel bir duygu. Sizler de bu anlamda mutlaka
paylaşıyoruz o kadar. O kadar. Müsaade edeceğiz sonuna kadar gücümüz yettiğince.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evet kıymetli izleyiciler, Araklı'dan sizlerle birlikte paylaştığımız bu tabloyu da. Evet, tandırın güzel ve hünerli elleriyle gerçekten tandıra hayat veren ablalarımız burada. Onlar her yerde varlar. Yeter ki iyilik olsun. Herkese ulaşıyorlar. Bu noktada da Araklı'dan güzel bir paylaşımı sizlerle birlikte paylaşıyoruz.